Dünyanın en kazma Minecraft oyuncusundan başka bir şekilde tanımanıza gerek yok. Bir adam A F K lan. Ben sarmaşıklardan yukarı çıkıyorum. Parkuru ben ne yapayım, ben sizin parkurunuzu. Ay Allah'ım ya. Parkur koymuşlar hep. Aa düştüm, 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 düştüm. Hayır ama düştüm. Aa bir chest, bir chest. Biraz öküz gibi. Ayakkabı ve tavuk, tavuk çıktı. Bu nasıl bir namussuzluk ya? Chest efendi sana söylüyorum. Öldü, öldün mü? Lava düşeceğim la. <laughs> Zaten lava düştüm. Tavuğumu yiyeceğim ya. Ben öldüm. Sen yaşa. Abi ne kadar kazmayız ya. Abi başarısızlık abidesi çekelim mi? Başarısızlık abidesine videolar koyarız. Ee, şimdi e, hub'a bastın mı? Ha. Abi bilinmedik bir şeye girelim. Daha e, bire falan girelim. Tek basamaklıya bir girelim. Daha güzeldir. Abi altmış bire girelim mi? Ya leave game diyor. otuz yedi. otuz yedi nerede be? otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Girdim. İnşallah atmaz beni. Attı be. Attı beni. Gir. Ben otuz sekiz deathmatch'i bekliyorum. Falan. Ben otuz dokuzdayım. Farklı serverlerde oynayalım. Bundan da attı. kırk iki. Ha, önemi yok. İlk giren benim.
Gel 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 adamlar, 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 adamlar. Adamlar. Tamam ben çıktım bu ne? D. Ab. Adamlar. Tamam koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Girdim. Oh yeah. İnşallah o seçilir. İnşallah o seçilir. Koltuğu kırdım resmen. V iki yazdım. <laughs> Ha. Ha tamam. Your map now has nine votes. Sadece dokuz vote mu var be? E ne güzel. İnşaatlı map. E, en çabuk öldüğüm ve deathmatch'e kaldığım tek map. Ama son oyuncu da. Oo. O beni öldüren adam lobide. Beni öldürmüş olan adam lobide. Zıplıyorum, görebiliyorum. E, ilk başladığımız yere geri dön. La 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 la. La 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 la. Evet sana copyright yedirteyim mi? Diamond in the golden. Diamond in the golden. Golden golden diamond. Merak etme. Farklı sözler koydum. Copyright yemeyiz. Diamond in the golden dedim be. Zaten beş, dört, hadi inşaat map. Oo ya. Oo. Yaşasın.
Evet arkadaşlar, videodaymışız. Yeni öğrendiğimiz üzere. Efe yanımda, ben merdivenden çıkacağım, sen ortaya git hadi. Bu kadar. Git ortaya. Kışt. Oo, o parkuru çok, yapmak çok zor. Ay merdivenden düştüm, yok kazmalığın ötesi yani. Hayır. Adam bana yumrukla vurdu, bir şizofren. Ya oyundan kopuyorum ben, dönemiyorum sağa. Benim gittiğim yerde birkaç tane adam var, o yüzden. Ben uzun zamandır Hunger Games oynamıyorum. Haline şükret. Canan, Can Minecraft'tan sıkılmış. Ben uçaktaki chest'i alacağım. Harika bir chest o. Ya abi kasma ya. Dönemiyorum sağa. Mouse sağ olsun. Abi oyun takılıyor ya. Tahta baltam var. Tahta baltam var. Adam cookie ile vurdum adama. Adamı cookie ile vurdum, beni öldürdü. Oha, taş kılıçlı. Atacağım, sen aşağı atacağım. Hayır. E, beni öldüren adamı spectator'ken aşağı atmaya çalıştım. E, altın set. Efe, adam altın set. Adamdan korkabilirsin. Senin oraya mı? Big Chest'in oraya mı? Uçuyorum şu an. Ee, aşağıda bir iki tane adam var ama Big Chest'te değil. Ağaca doğru kovalıyorlar birbirlerini. Bir adam geliyor. Altın setli. Beni öldüren adam. Ondan önce chest'i almalısın. Kız. Ama daha parkurun yeni başlamış. Sana yetişmezse iyisin. E, taş kılıcı var galiba. Tahta baltası var. Benim tahta baltayı almış. E, çok iyi parkur yapıyor. Onu izleyeceğim.
Parkurda. Ben en azından beni adam öldürüyor. Öldün mü? Taba bastım ben o zaman. Madem öldüm. Evet arkadaşlar, bu da bir başarısızlık abidesi koyarız değil mi Efe? Videoda mısın hala? Tamam arkadaşlar, videoyu bitirirse bu sefer gireceğimiz map'i ben belirleyeceğim. Lobide at var Efe, bakman lazım. Lobide at var. Niye binemiyorum? Ka- neye bir gireyim? on bir on bir on bir on bir diye bir server yok. on bire girdim. Yükleniyor. V dört. Efe önce seni bulayım. Tamam. Ee, şu an bizim map'in bir buçuk mu? Bir buçuk. Oo, iyiymiş. Ulan bizim map inşaatlı map. Ya şu Steve üç seferdir özel... Şu adamı gördün mü adamı Efe? Adam özellikle skinine kendisi pipi çizmiş. Ya öyle bir kukla adam vardı, çok komik. Gördün mü? Evet, kukla demiştim. Altımı kırıyorum. Oha, altımda bir adam geziniyor yalnız. Ne güzel. Babaanne bu oyunu bu oyunda da öleyim gideceğim Efe. Son oyunumuz olacak bu. Ondan sonra sahilden sonra yine oynarız, tamam mı? Ee, saat on bire geliyormuş. O zaman ben saat bir buçuk gibi gelebilirim. Bir buçuk iki gibi gelebilirim. Ama ondan sonra boş olarak üç saatim olacak. Ve yüklendim hep. Farkındaysanız. Yine arkamda merdiven. Aynı yerde doğdum. Sen yanımda mısın? Ben de senin.
Videoyu başlattın mı? Ha. Lobiden beri videoda mıyız? E arkadaşlar yoruma yazın, biraz sohbet edelim. Hadi sohbet time. Ben o tuzaklı eve giriyorum. Tuzakta kalayım diye. E abi. O biz zaten videodayız ki söyle olmalılara. Mank. Ya, ya bir vurma ya. Adam üç vuruşta öldürdü beni. Iron küreği var adamın. Galiba Iron küreği vardı. Olabilir. Camdan aşağı atladım, bir şey olmadı tabii spectator. Sen neredesin? Kaleye git bence. Kalede kimse yok. Var ya kale taştan. Ama tren rayında adamlar var. Oo, dur ben senin parkur yeteneklerini izleyeyim. Sizin oraya uçuyorum dur. Adamlar çok değişik yerlerde iğrenç iğrenç saçma sapan alanlarda takılıyor. Ya adamlar bildiğin saçma sapan senden çok uzak yerlerdeler. Ben senin dağa doğru geliyorum. Ka- parkuru senden iyi tamam. Aa galiba gördüm seni. Evet gö
Kaç dakika daha uyanmayacaksın?
Ya birkaç dakika var.
Ha?
Birkaç dakika var diyorum.
Kaç dakika mı var? Saat on bire yirmi var.
Ya. Efe nerede? Efe seni görüyorum ben şu an izliyorum. İkili chest'ten ne çıktı? Diamond çıktı mı? Şurada tekli bir chest de var. Bak şurada bir chest daha var. Oo. Yuh. Ee, babaanne bir oyunumuz kaldı. Ben üç dakikada ölüyorum oyunda. O zaman
Kaç dakika o oyun?
e, benim için üç dakika.
Senin için üç dakika, e, onu yirmi, on geçsin dedim, on beş geçsin. Saat on bire geliyor. on bire çeyrek kala çıkıyorum evden.
Efe ben gidiyorum. Görüşürüz.
on dakika daha var.
Ha on dakikan varmış.
Bir el daha oynarız. Şu an seni yenebilecek tek bir rakip var. Iron kürekli. Leather zırhlı. Evet. Iron kürekle tahta kılıç eşdeğer. Düşüyorum. Altında bazı adamlar. Efe karşına geçeceğim. Bana vursana karşındayken. Ben karşındayken bana vursana. Dur. Daha geçmedim. Daha geçmedim. Bakalım ne olacak. Dur. Bekle orada. Vur şimdi. Vur. Hiçbir şey olmuyor lan. Aa, düştüm. Ok ve yayın var mı? Efe şurada, şuraya hala lav dökmemişler. Bak hangara git. O adamı öldürdükten sonra o zaman. Adam gitti, çabuk hangara git. Ben sana haber vereceğim, çık dediğimde çıkarsın. Evet. Hadi hangara git Efe. Adam geldi mi ben sana bağıracağım. Çık çık diye. Kimse yok görünürde. Ne çıktı chest'ten? Adamların nerede olduğunu bulayım mı sana? Adamları bulayım mı sana Efe? Bakıyorum. Ee, bir adam Iron setli. Yanından geçti. Arkanda arkanda. Yok, Iron setli başka bir adam kovalıyor galiba. Seni kovalıyor Iron setli. Arkanda bir adam var, yanında da bir adam var. E, dördüncü adamın hiç item'ı yok. Zırh hariç kılıcı mılıcı hiçbir şey yok. Dur ben sizin savaşınızı izleyeceğim. O zaman sen e, daha bilinmedik chestlere doğru git Efe. Hani daha oyunda alınmayan chestler vardır ya senin, sen biliyorsundur o chest. Kaleye, kaleye git Efe, oradan çok güzel diamondlar çıkıyor. Pahalısından. Ben senin peşindeyim. Kaleye git hadi. Ve benim alamadığım chest o boş, o dolu. Buradaki chest dolu, ben alamadım onu.
Oha. Ee, bir adam yanıyor ve zehirli. Ve bir adamı kovalıyor buna rağmen. Üç kişi kaldınız, çabuk ol. Iron kılıç yap. Çok hızlı olman lazım Efe. Bir adam ölecek çünkü. Ee, bakıyorum. Uçuyorum şu anda. Ortada adam yok. Ortası bomboş. Chestlere de bak. Kenan'ın teorisi. Efe sen neredesin? Ortaya gelmen lazım. Efe neredesin? Heh, geliyorsun. Efe bu e, chestlere de bak. Bazılarını unutmuşlardır kesin. Abi üç adam arka arkaya koşuyorlar bir adamı yenmek için. Aynı abi chestlere de bak. Düzgün bir şey çıkmış kalmıştır yani. Nimet lan nimet. Dırın dırın. Copyright time. Abi hangarların orada adamların çoğu. Tekrar bakayım. Adam otelde ortaya yakın. Savaşıyorlar, izliyorum. Bir adam okla indiriyor. Güçlü olan yeniyor şu an. Iron setli olan yeniyor. Kaleye doğru gidiyorlar. O. Kaleye doğru gidiyorlar Efe, dikkat et. Dur, ışınlanıyorum. Geldim. Yo. Evet, çok karanlık burası. Korkuyorum. Efe ben korkuyorum. Korkuyorum. Yanında ne var? O bendim. Hayır, ben seninle birlikte merdivenlerden çıktım. Hayır, arada sırada görüyorsun. Ama beyaz ceketim var bak. Az sonra göreceksindir beni.
Çünkü ben seni yanında ama hayaletin varmış gibi görünüyorsun. Yanında bir hayaletin var kırmızılı. Öyle görünüyor. Ciddiyim. Ha. Spectator'lar zaten Steve olarak görünüyor. Ama seti, Iron Set'te Steve yok ki. Skin'i var o Iron Set'linin. Şu düğmeye bassana. Yıllardır merak etmişimdir şu düğmelere basınca ne olduğunu. Şunun hiçbir şey olmuyor değil mi? Evet, böyle traktör gidecek. Neyse ben adamları bulayım. Savaş hala devam ediyor desem yalan olur. Evet, devam ediyormuş. Or- olta attı. Adamı çekiyor şu an. Ortaya geliyorlar. Ortada tam savaşın ortasında aralarına girir. Arkadaşlar sizi unuttuk pardon. Adam kaçıyor şimdi Better Bros. Neyin better? Adam ortaya gidiyor, önemli bir şey yapacak Efe, yetiş. Ortada başka bir adam da var ama. Kaçtı merdivenlerden. Abi yen onu, adam manyak hasar verdi Iron Set'liye. Efe Ampak yüz yirmi üç yazdı. Ya bir savaş işte. Ölümüne. Benim de ışınlanamıyorum. Adam kanalizasyona girmiş. Pis ya. E, itemsiz adam kanalizasyona git, gitmiş. Öldürürsen şey olur. Kazanır, kazanma ihtimali. Abi o oyunun başından beri kapışıyor onlar. Bu kanalizasyonun nereye vardığını buldum. Kanalizasyon vadi gibi bir yere varıyor. Ve kapışıyor adamlar. Ha, ben de diğer adamla kapışıyor sandım. Ha, olur. Aynen abi çok... Ha. Aynen. Başarılı başarısızlık abidesi. Diamond hem golden.
İnşallah manavdan ekmek alır. Manav. Bir adam kanalizasyondaki vadide tuzağa takılmış galiba. Yerinden çıkamıyor veya A F K bırakmış oyunu. Yazık be. Bak adam A F K, görüyor musun leather setliği? Ha, değil mi hiç? Kaçıyor. Ya abi oltayla deathmatch mi olur? Hadi bizim de zaman kavramımız var be. Oltayla itiyor deathmatch'te. Ben çıktım, izlemeyeceğim deathmatch'i. Yine inşaatlı map mi olacak? E Iron setli kazandı. Panti yerde. Aa, tahta balta bu. Oyunun ilk başında bulduğum baltaya kavuştum. Şu. Heyo. Heyo. Kaçıncı?